İman artar ve eksilir. Allah'ın dilediği kadar artar ve ondan hiçbir şey kalmayıncaya kadar da eksilir. İman abi, insanlardaki iman, insanların muvahhidlerin sahip olmuş oldukları iman artar ve eksilir. İman taatlerle artar, masiyetlerle eksilir kardeşler. İbadetlerle artar, günahlarla eksilir iman. Bir insan gece namazına kalkarsa, beş vakit namaza ehemmiyet gösterirse iman artar. Bir insan oruçlarını tutarsa, nafile oruçlar tutarsa imanı artar. Bir insan Kur'an okursa imanı artar. Hayır meclislerinde bulunursa, Allah'ın zikredilmiş olduğu, kendisine nasihat edilebilecek yerlerde bulunur, nasihatleri dinlerse imanı artar. Bunun tam zıttı olarak bir insan Kur'an'dan yüz çevirirse imanı azalır, hatta küfre kadar gider kardeşler. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz dedi Allah Azze ve Celle ve o ona yakın bir arkadaş olur. Şeytan Rahman'ın zikrinden yüz çeviren insana yakın bir arkadaş olur. Kur'an'dan yüz çeviren insanın imanı azalır kardeşler ve süreçte imanın tamamen kaybolmasına kadar da gidebilir bu. Ondan sonra taatlerden yüz çevirmiş, sürekli günah işleyen bazı insanlar vardır kardeşler. Devamlı olarak bazı günahlara, haramlara, masiyetlere devam ederler. Haramlara, günahlara devam eden bir insan imanının sağlam kalacağına inanmasın kardeşler. İmanın artacağına kesinlikle inanmasın. Masiyetlerle, günahlarla iman azalır, azalır, azalır. Ta ki imandan hiçbir eser kalmayıncaya kadar. Allah Azze ve Celle bütün kardeşlerimizi muhafaza etsin. Dolayısıyla kardeşler, ehl-i sünnetin menheci, bizim selefimizin anlayışı genel naslara bakaraktan iman artar ve iman eksilir. İman taatlerle, Allah'ın emirlerini yerine getirmekle, Resulullah'ın emirlerini yerine getirmek ve emirlerini yerine getirmek ve nehirlerinden kaçınmakla iman artar. Günahlara dalmakla, masiyetlerle iman azalır abi. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Enfal suresinde şöyle bir şey söyledi giriş ayetlerde. وَاِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ اِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda onların imanları artar. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda onların imanları artar. Öyle kardeşler, bazen bir ayet duyduğumuzda insan böyle farklı bir hal alıyor veya oturduğunuzda şöyle tek başınıza Kur'an-ı Kerim anlayarak okumaya çalıştığınızda insanın imanı artıyor. Veya hayır meclisinde bulunduğunuzda insanın imanı artıyor. Başka bir iman arttığına dair başka bir ayet abi. Allah Azze ve Celle dedi ki şöyle bir ayette: اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ. O öyle insanlara, bazı insanlara düşmanlarınız size karşı toplandı, müminlere karşı. Düşmanlarınız size karşı toplandı ve onlardan korkun denildiğinde فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Bu onların imanlarını artırdı ve dediler ki وَقَالُوا حَسْبُنَ اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Allah bize yeter, Allah bize yeter ve ni'mel vekil ve o en güzel vekildir. O büyük bir vekildir dediler böyle insanlar. İman artar ve eksilir kardeşler.